O, oğlumun kardeşi anası.
He.
Tabii. Ha benim yavrum gel başa çaydan ne yürüyün oğlum.
Şey. Yok yok sen hiç uğraşma, hiç uğraşma.
Ah benim yavrum oraya yatıyor oğlum.
He.
Geçemedim oğlum, geçemeyen oğlum.
Tamam. Tamam, sıkıntı yapma.
Kaldım burada.
Devlet seni bırakmaz darda, kafan yorma.
Oğlum devlet bırakmadı mı kaldım işte.
Almazsın, geldik, buradayız.
Burada mısın oğlum?
Buradayız, kafan yorma.
Ah yavrum Allah.
Devlet geldi.
Allah gittiğin yerlerden güle güle gele oğlum.
Amin.
Kaldı mı kaldı mı oğlum altmış sekiz yaşındayım.
Tamam.
Ben ne yaparım, nasıl giderim ben? Bir kere daha kar yağar mı yağmaz mı?
Şimdi artık cumartesiye kadar yok bir dahaki hafta.
E, bir dahaki hafta var değil mi oğlum?
Hı hı.
Ah benim yavrum, benim yavrum. Allah razı olsun sizden bin bin kere.
Cümlemizde.